Burhaniye Belediyesi, Ramazan Bayramı dolayısıyla ilçe genelinde çalışmalarına başladı. Ramazan ayının son günlerinin yaşanmasıyla birlikte bayrama hazırlanan Burhaniye'de, belediye ekipleri her alanda çalışmalarına başladı. Temizlikten sağlığa, ilaçlamadan bakım ve onarımlara kadar ilçenin bayramı rahat geçirmesi için çalışan ekipler ilk olarak bayramda yapılacak kabristan ziyaretlerine öncelik verdi. İlçe mezarlıklarında ot temizliği yapan ekipler, vatandaşların sağlıklı bir ortamda ziyaret yapabilmesi için ilaçlama ve dezenfekte çalışmalarını yapmaya başladı. Mezarlıkların duvar ve yollarında yapılan tadilat çalışmalarının yanı sıra tabelaların yenilenme ve boyama faaliyetleri de bayram öncesinde tamamlandı. Yapılan çalışmalar kapsamında, Burhaniye Belediyesi tarafından bayramda mezarlık ziyaretleri yapacak vatandaşlar için, Cumhuriyet Meydanı'ndan Geriş ve Börezli mezarlıklarına gün boyu ücretsiz otobüs servisi düzenlenecek. Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, vatandaşların bayram süresince yapacakları mezarlık ziyaretlerini rahat bir şekilde yapmaları için ekiplerin alanda aralıksız çalıştıklarını söyledi.